Ulaştırıyor. Sayın Günaydın, merhaba efendim.
Selamlar Ülkü Hanım. E, aracılığınızla e, Tele bir izleyicilerinin tamamına selam ve saygılarımızı iletiyoruz. E, hem de sadece kendi adıma değil, e, genelde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına, özelde de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda genel kurul kapalıyken bu sabah sekiz otuzdan itibaren gece yirmi otuz sekiz otuz e, vardiyasından diyelim e, nöbeti devralan arkadaşlarımızla beraber genel kurul salonundayız.
Evet.
Onların da tüm izleyicilerimize selam ve saygılarını iletiyorum aracılığınızla.
Sayın Günaydın, tabii iki vardiya halinde nöbete devam ediyorsunuz ve ikinci bir karar alınıncaya kadar adalet nöbetini Cumhuriyet Halk Partisi sürdürecek. Oluşturulmuş olan, yaşatılan bu yargı krizi, son gelen açıklamalara baktığımızda adalet nöbetinin ne zaman sona erdirilebileceğini öngörüyor musunuz?
Şimdi şunu ifade edelim. E, Türkiye'de bir yargı krizinden öte bir devlet krizi var.
Hı hı.
E, bu mesele yalnızca Anayasa Mahkemesi ve e, Yargıtay'ın karşılıklı birbirlerine ayar verme çabası olarak adlandırılamaz. Çünkü işe başka öyküler karıştı. Ee, Yargıtay, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı benim kararımı nasıl okutmazsın diyerek hükmüyle eleştirdi. Diğer taraftan e, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı e, hükümet sisteminde Hukuk Politikaları Kurum Başkanı olan Mehmet Uçum, e, Anayasa Mahkemesi'ni yargısal aktivizm uygulamaya çalışmakla ilan ettikten sonra Yargıtay'ı milli, Anayasa Mahkemesi'ni gayrimilli, neoliberal ve batıcı ilan etti.
Evet, evet.
Akit gazetesi e, hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyelerinin fotoğraflarını yayınladı ve nihayet Devlet Bahçeli de bu insanları terörist olarak ilan etti. Şimdi böyle bir tablo, yani sadece bir iki yargı kurumu arasında çıkan bir çatışma olarak adlandırılamaz. E, peki burada nasıl bir çözüm sağlanacak?
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki ben hakem olacağım.
Evet.
Ee, evet, Türkiye'de bir devlet krizi çıkarsa Cumhurbaşkanlarının buna müdahale etmesi son derece doğaldır. Ama tarafsız Cumhurbaşkanı bunu yapabilir. Siz hem A K P'nin genel başkanı olacaksınız hem de ortaya çıkan yargı krizlerine müdahale ederek onları çözebilecek kapasiteye sahip olacaksınız. Bu Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanırken Galatasaray Başkanı'nın hakem olmasına benzer. Dolayısıyla kimsenin Erdoğan'ın hakemliğini kabul etme, e, onun sonuçlarını e, olumlulama gibi bir tavrı maalesef yok. Peki ne yapılmalıdır? Yapılması gereken çok açık şu. E, sanırım e, Can Atalay avukatları Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru daha yapmaya hazırlanıyorlar. Anayasa Mahkemesi kendi kararını kısaca bir kez daha hatırlatmakla yetinir.
E, daha fazla bir şey yapmasına gerek yok. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesinin son fıkrasını hatırlatmak ve altına da hükmünü koymakla yetinir. Bunun üzerine İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi e, karar kendisine geri gönderildiği andan itibaren tek hakimle imza ile Yargıtay'a gönderme gibi bir hukuki garabete girişmez. Tıpkı daha evvel Enis Berberoğlu ve Ömer Faruk Gergerlioğlu davalarında olduğu gibi davayı ele alır, e, tahliyeye karar verir ve dosyayı e, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderir.
Hı hı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu kararı okutmak suretiyle Can Atalay'ın e, milletvekilliğine karar verir. Şimdi dolayısıyla çözülmek isteniyorsa mesele budur. Peki arkadaşlar ne diyorlar? Bu bir anayasal krizdir.
Evet.
Anayasayı değiştirerek çözelim.
Evet.
Nasıl çözeceğiz anayasayı değiştirerek? E, küçük ortak diyor zaten Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım diyor, değil mi? Büyük ortak da diyor ki bu vesayet makamıdır. E, ne yapacağız yani? Hani Anayasa Mahkemesi'ni ortadan kaldırarak mı çözeceğiz bunu? Orta yerde uygulamadığınız bir anayasa hükmü var ve bunu bunun çözümü milletvekillerindedir diye Adalet Bakanı bugün açıklama yapıyor. Vallahi milletvekilleri mecliste. Nasıl bir arkadaşlar yol çizmeye çalışıyorlarsa getirsinler tekliflerini görelim. Ama buradan ben elli artı kırk bir zor oluyor, bunu kırk artı bire çevirelim. Ya da işte kronometre biraz doldu, kronometreyi de sıfırlayalım falan gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin aksayan yönlerini arkadaşlar böyle tanımlıyorlar. Oysa gerçek ne? Türkiye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiği andan itibaren e, süre giden bir demokrasi krizi ve aşağıya doğru giden bir iktisadi kriz ile karşı karşıya.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir sistemin Türkiye'yi ancak uçuruma doğru götürdüğünü hep beraber görüyoruz. Meclise düşen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi garabetinden biraz bir an evvel vazgeçmek ve Türkiye'nin gerçekten sağlıklı bir parlamenter sisteme dönüşünü sağlamaktır. Eğer bunu yapmak istiyorlarsa elbette hep beraber çalışırız ama bir kriz çıkartıp bu krizden de sonuçları itibariyle yararlanmaya çalışan bir A K P kafası yeni krizlere e, Türkiye için maalesef e, alan açıyor, saha açıyor.
Tabii Sayın Gök, e, buyurun, buyurun.
Bizim açımızdan ne söyleyelim? Bizim açımızdan e, biz bu krizin hukuk devletinde olduğu gibi çözülmesi için her türlü gayretin içerisinde olacağız ve sözü edilen adalet nöbetimizi de hem meclis içinde hem de meclis dışında toplumsallaştırarak sürdüreceğiz.
Hı hı, hı hı.
Türkiye'nin tek muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi değil ama meclisi, meclisin onurunu korumak için e, amiral gemisi gene görev başında. E, diğer partilerden bizi ziyarete gelen ve destek e, için yanımızda oturan arkadaşlarımız var. Ama ben bu desteğin kurumsal düzeyde olmasını tercih ederim. Dolayısıyla buradan e, demokrasiye inanan tüm siyasal partilere de bu çağrımı E, tıpkı dünkü e, meclis toplantısında yaptığım çağrı gibi yenile, yinelemek isterim.
Hı hı. E, Sayın Günaydın, A K P'nin uzun süredir gündeminde yeni anayasa başlığı. Ve e, ister istemez şu soruyu sorduk ilk gündeme getirildiği günlerde de, mevcut anayasaya uymayanlar yeni anayasa yapabilirler mi? Şimdi e, diğer yandan oluşturulan bir krizden bahsediyoruz. E, peki bu krizi çözmek istiyor mu iktidar sorusunu sorduğumuzda da örneğin dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşananlar bize galiba bir ayna tutuyor bu konuda. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği yargıda kriz araştırılsın, nedir bu olanlar diye sorulduğunda araştırılması istendiğinde verilen önergenin A K P ve M H P oylarıyla kabul edilmediğini gördük. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz efendim? Neden A K P ve M H P en azından bu konunun araştırılmasını dahi istemiyor?
Ülkü Hanım, Ülkü Hanım, burada turuncu koltukta oturan ya da kavun içi koltuklar mı bunlar?
Hı hı.
Ben hani herhalde kavun içi demek daha doğrudur. Milletvekilleri A K P M H P blokunda iki lafı çok sık kullanırlar. Bir, Gazi Meclis. İki, kendi gündemine hakim olan meclis. Evet, Gazi Meclis, çünkü Gazi Meclis yüz yıl evvel bu memleketi kurtaran, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini içinden çıkartan meclis.
Evet.
Ama kendi gündemine hakimdir konusu asla mevcut koşullarda olumlulanacak, evet denilebilecek bir durum değil. Kendi gündemine hakim değil bu meclis. Bu nedenle de saygınlığını hızla yitiriyor. Neden biliyor musunuz? Bakın, siz bizle bir bağlantı yapıyorsunuz ve burada bir devlet krizinden söz ediyorsunuz. Ana haber bülteninin en önemli konularından bir tanesi bu.
Tabii.
Türkiye'nin herhangi bir gündemi doğal olarak önemli gündemi meclisin de gündemi olmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı Numan Kurtulmuş bu konuyu ele alan grup başkan vekillerini çağıracağı bir danışma kurulu toplantısı yapamadı. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi doğrudan kendisine hedef alan açıklama yapmasına rağmen, üzülerek söylüyorum, bu cümleleri kurmak istemem ama kediye kedi demek zorundayız. O günden bu yana ölü taklidi yapıyor. Nerede Numan Kurtulmuş? Ben hiçbir yerde görmüyorum. Mecliste görmüyorum. Kamuoyunda görmüyorum. Yani bu devlet krizinde doğrudan T B M M'yi hedef gösteren bir yargı kararı varken
Hı hı.
bu had aşımına karşı sesini çıkartmayan, sesini duyurmayan, önce danışma kurulu yapacağım diyen, sonra da danışma kurulu yapamayan ve bu o günden bu yana da bu konuda bir yorum yapmayan meclis başkanı var.
Evet.
Ha ben baskı yiyorum falan diyor ise o görevi bıraksın. Meclis başkanı yürütmeden baskı yemez. Birinci söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim.
Ya burada her gün toplanıyoruz saat on dörtte. Dün mesela on dörtte toplandık. E, meclis kapandığında gece yarısı idi. Peki bu zaman dilimi içerisinde yargı krizi başlıklı bir gündem oluşturulabildi mi mecliste? Nasıl oluşturulur bu? Yani Cumhuriyet Halk Partisi önerge verir, veriyor. E, araştırılsın işte Türkiye'deki yargı krizi.
Evet.
Ee, arkadaşlar oy birliğiyle reddediyorlar ve grup başkan vekilleri bize diyor ki ya işte uluslararası sözleşmeler gelecek, oralarda konuşalım. Yani örneğin Angola ile Türkiye arasında yapılmış bir ticari anlaşma Türkiye'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onaylanmak için gelecek ve biz orada yirmi dakika söz alan arkadaşımıza Angola ile ilgili anlaşmayı bırak da e, yargı krizini konuş diyeceğiz.
Hı hı.
Sebep ne? Çünkü arkadaşlar yargı krizi yokmuş gibi yapıyorlar. Onlar da ölü taklidi yapıyor. Bunun, bunun da bir tane nedeni var. Çünkü saray diyor ki bunlara, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun gündemine aldırmayacaksınız, danışma kurulunu toplatmayacaksınız. O halde meclis kendi gündemine hakimdir lafı asla geçerli bir laf değil ve bunu üzülerek söylüyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi bu konunun her an gündeme gelmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm gündemlerini konuşmaktadır, kullanmaktadır. Ee, ancak gerekli desteği A K P M H P bloğundan alamadığımız gibi e, diğer muhalefet partilerinden de e, arzu ettiğimiz düzeyde bir desteğin ortaya çıktığını söylemek biraz zor, öyle görünüyor.
Evet, son olarak az önce sizin de vurguladığınız bazı hususları biraz daha açmak istiyorum Sayın Gökhan Günaydın. Çünkü bir yanda yeni anayasa söylemleri ve Erdoğan'ın ilk ve neredeyse tek açıklamasıyla birlikte konuya ilişkin aslında anayasaysa anayasa, yasaysa yasa, ne gerekiyorsa yapacağız sözleriyle anlamış bulunuyoruz. Diğer yanda Anayasa Mahkemesi'nin etkisizleştirilmesi, gerçi son olarak Adalet Bakanı bireysel başvurunun kaldırılmasının söz konusu olmadığını dile getirdi. Biz getirdik o hakkı dedi. Geriye dönmek gibi bir durum söz konusu değil dedi ama e, başkanını Kandil'e git diyerek, buyurun.
Yargıtay'da, Yargıtay'da Adalet Bakanı ile aynı fikirde değil. Çünkü Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru hakkını kabul etmesi ve bu konuda karar vermesini bir süper temyiz merci olarak tanımlıyor ve bunu açıkça eleştiriyor.
Hı. Evet. Evet.
Adalet Bakanı e, tabii H S K içerisinde yargının yargıya talimat verecek ya da onlara yol gösterebilecek bir konumda olmamalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu çok açık ki Türkiye'de bakanlık, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay her biri başka bir şey düşünüyor.
Evet. Peki siz de vurguda bulundunuz. Ee, siz az önce söyleyince Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ilişkin hemen bir şimşek çaktı benim beynimde. Çünkü daha önce e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde iyileştirilmeler yapılması gerektiğini düşündüklerini söylemişti iktidar cephesi. E şimdi yeni anayasa mevzu bahisse kronometreyi sıfırlamak sistem değişikliklerinde kullanılıyor ve kullanışlı bir yöntem olarak üçüncü kez adaylığın yolunu açıyorsa, tüm bunların hepsini bir yere toplayıp perdenin arkasına baktığımızda ortaya çıkan e, çok somut bir gerçeklik var gibi görünüyor. İktidarın hedefinde yeni bir sistem ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini iyileştirmek denilerek sunulacak bir sistem var mı? Anayasa değişikliğiyle birlikte.
Bakın Ülkü Hanım, şu anda on beş Kasım tarihindeyiz.
Hı hı.
bir Ocak itibarıyla, yani bir buçuk ay sonra Y S K'nın resmi takvimi başlayacak.
Evet.
Yani bir buçuk ay var Y S K'nın yerel seçimler için resmi tarihinin başlatılmasına. Toplam dört buçuk ay sonra da otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel seçimleri yaşayacağız.
Yerel seçim.
Bu arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'ni acaba anayasa değişikliğini hangi tarihe sığdırmaya çalışıyorlar? Ben size gene e, somut rakamlardan bahsedeyim.
Buyurun.
E, şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşülüyor.
Hı hı.
yirmi dört Kasım'a kadar bu bütçe görüşmeleri devam edecek. Sonra e, on bir Aralık'tan itibaren bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanacak. Yani Anayasa Mahkemesi'nin, da düzeltiyorum, anayasa değişikliği yapmak için bir takvimin uygun ve yeterli olmadığı çok açık. Ayrıca A K P M H P blokunun toplam oyu üç yüz otuz. Herhangi bir anayasa değişikliğini referanduma götürebilmek için en az üç yüz altmış oya ihtiyaç var.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla yaptıkları şey beyhude bir memleketi karıştırma çabasından ibarettir.
Hı.
Bakın yatıyoruz kalkıyoruz, devlet krizinden bahsediyoruz. Oysa bir sürü insan çorba kaynatamıyor. E, emekliler beş bin lira ilave ikramiyeyi alamıyorlar. Ama bu gündem arasında bunlar sanki kayboluyor. Dolayısıyla benim çağrım şudur.
Buyurun.
Bir an evvel bu krizi çözecek e, yolları bulun. Zor değildir bu yollar. Anayasa Mahkemesi'ne ve Yargıtay'a kendi sınırları içerisinde çekilmeye davet edersiniz. Anayasa Mahkemesi ilave kararını alır. Kararı uzatmaz. Kararını tekrar eder. Döner bu iş İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde Anayasa Mahkemesi kararına uymak şeklinde bir karar tecelli eder. Meclise sunulur ve sorun çözülür, işimize bakarız. Yani e, dolayısıyla bu yapay gündemlerle Türkiye'yi e, meşgul etmekten vazgeçsinler.
Anayasal kriz yaratarak kimsenin varabileceği bir yer yoktur. Krizden yeni meyveler devşirmesine göz yumabilecek bir Cumhuriyet Halk Partisi de söz konusu değildir.
Son olarak Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni açıklamalarına ilk değerlendirmeleri de sizden almak isterim Sayın Gökhan Günaydın. Grup toplantısında konuşuyor partisinin. Ortada bir kalkışma yok. İki yüksek yargı organının görüş ayrılığı var diyor. Aynı zamanda e, A Y M Yargıtay arası mesele görüş farkından ibarettir vurgusunda bulunuyor. Başka var mı diye bakıyorum hemen. Bunları belirteyim. Son açıklamaları az önce ağzından çıkmış olan cümleler bunlar Erdoğan'ın.
Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı dinlemekten gerçekten üzüntü duyuyorum. Görüş farkı var, bir sorun yok diyor, öyle mi?
Evet.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu arkadaş.
Hı hı.
Suç duyurusunda bulundu. Akit tam sayfa resimlerini yayınlıyor. Sizin ortağınız onları terörist olmakla suçluyor. Sizin Hukuk Politikaları Kurumu Başkanınız Anayasa Mahkemesi üyelerini gayrimilli olmakla suçluyor. Ve bize Cumhurbaşkanı diyor ki orta yerde bir sorun yok, yalnızca bir görüş ayrılığı var. Allah akıl versin ve hani memleketin bu ellerde yönetilmeye devam edilmesinde gerçekten bizim de payımız var. Bundan da çok ayrıca bir üzüntü duyuyorum.
Hı. Evet, bu da ayrıca belki konuşulabilecek bir konu. Çok teşekkür ediyorum Sayın Gökhan Günaydın.
Evet.
E, nöbette de kolaylıklar diliyorum size ve C H P milletvekillerine.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyenler, C H P Grup Başkanı